Evet arkadaşlar, bugün sizlere
Beğeni hilesini göstereceğiz.
evet, şimdi bakın arkadaşlar. İlk başta yapacağımız iş şu. Bakın. Profil fotonuza giriyorsunuz. Burada <laughs> oğlum ne gülüyorsun lan çocuk? Şurada bir embesil bir çocuk var, ona bakmayın siz. Şimdi alıyorsunuz buradan profil fotonuzu sağa tıklıyorsunuz. Kopyala. Ondan sonra geliyorsunuz arkadaşlar. Mesela Ahmet Çan diye bir çocuk varmış. Buna bir yollayayım bakalım. Ne diyecek? Kankacım beğenir misin yazalım. Kanka beğen. Ondan sonra arkadaşlar bunu kopyalıyorsunuz tekrar. Aynen böyle yapıyorsunuz. Sakın şaşmayın. Gerçekten 50 kişi, 1000 kişi beğenecek. Yani rahat bir 1000 kişi beğenecek. Enter'a basıyorsunuz. Bekleyin, şimdi arkadaşımız profil fotosunu beğenecek. Bakın başka burada başka bir kıza yollayalım. Zeynep Şimşek diye bir kız varmış. Ona yollayalım. Başka Saliha Önsüren. Yolluyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar Ahmet Can şimdi beğenecek. Onun öyle olduğuna bakmayın. Mehmet Ali Demir. Beğenmedin Ahmet Can. Beğensene Ahmet Can.
Beğendim yalan ama.
Ha, evet, Ahmet Can beğenmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ay, bu böyle olmayacak. Yani bunu baş şey falan sanmayın. Şimdi olacak bu öyle.
Sonra Face'den çıkış yapacaksınız.
Ondan sonra daha orayı anlatacağız. Dur öküz. Dur şimdi. Mesela gir şuraya. Başka kim var? Heh, İrem Erdem. Yaz oraya. Kankacım beğen. Yolla. Başka kim var başka? Ali. Evet, Tuğba Dönmez'e de yazalım. Beğen diye. Nerede o Tuğba Dönmez? Bu arada Ahmet'in eski ki var. O şey yapma ya. O şey.
Takip seni.
Ha. Gönderiyoruz kankacım beğen. Başka Oğuzhan Yağcı kankacım beğen.
Tamam yeter.
Ondan sonra arkadaşlar şimdi burada bitmedi.
Bir kişiye beğendirseniz de olur.
İki kişiye deseniz de olur. Şimdi ne yapıyorsun? Bak beğenmiş Ahmetcan. Göre iki B atartmaz beğen. Face'ten çıkış yapıyorsunuz. Ondan sonra bekleyin arkadaşlar. Facebook.com Steep nokta yazan oradaki bölümde lu lu klilu o bölgeyi alıyorsunuz. Kopyala. Tekrar Face'inize giriyorsunuz. Şifre. Şifreyi göremezsiniz bu arada. Ben kendim yazıyorum. Heh. Girdik şimdi.
Ondan sonra <laughs> bu çocuk da sırıtır durur burada arkadaşlar. Ona bakmayın siz. Şimdi arkadaşlar.
Oğlum ben şu an orada gözüküyorum.
Görükmüyorsun. <laughs> Embesil. Şimdi arkadaşlar o salağa bakmayın. O salak bir köşede dursun. <laughs> Arkadaşlar ondan sonra kopyala yapıştır. Ondan sonra arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Siz çok bir keriz bir insansınız. Biz sizi aslında kandırdık. Niyetimiz oydu. Evet arkadaşlar görüşürüz. Siz bir tam bir mal embesil bir çocuksunuz. Hadi görüşürüz. Bay.